Şu an sesim geliyor mu? Bir sıkıntı var mı?
Geliyor hocam.
Tamamdır. Sunuma başlıyorum o zaman. Ben Sefa Sarp, Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Makine Mühendisi 3. sınıf öğrencisiyim. Mavera Teknoloji takımında şasi ekibinde, mekanik ekipte şasi bölümünde çalışıyorum. Bugün sizlere şasi bölümündeki çalışmalarımızdan, gelişmelerden birazcık bahsedeceğim. İlerleyen yıllarda sizlere tecrübe olması için nasıl bir yol izlemeniz gerektiğini anlatacağım. Sunumumuza başlarken öncelikle şasi nedir diyerek başlayabiliriz. Arka planda da gördüğünüz gibi şasi bir aracın iskeletidir, yani kemik yapısıdır. Bildiğiniz bütün sistemler, direksiyon sistemleri, süspansiyon sistemi, teker, lastik ve benzeri bunların hepsi şasi üstünde konumlandırılıyor. Bu nedenle şasinin dayanıklı olması gerekiyor. Aynı zamanda aracımıza dışarıdan gelen kuvvetler de var. Bunlar işte nedir? Araç bir anda çukura düşebilir veya kaza anında herhangi bir darbeye maruz kalabilir. Şasinin bunların hepsine dayanması gerekiyor. Aracın en önemli parçalarından biri diyebiliriz. Şasi dediğimiz zaman belirlenmiş bir şasi tipi yoktur. Yani herkes aynı şekilde bir şasi kullanmaz. Bunun için farklı farklı şasi tipleri yapılır. Bu tabii ihtiyaçlara göre, kişiye göre, takıma göre, kullanıldığı konuma göre değişiklik sağlar. Peki bu şasi tipleri nasıl belirlenir? Bu şasi tipleri yıllardır belirlenmiş belirli şasi tipleri vardır. Bunu belirli şirketler, firmalar, kurumlar çalıştığı alana göre bu şasi tipleri üstünde çalışmalar yapabiliyor. Gördüğünüz gibi burada sol tarafta, üst tarafta merdiven tipi bir şasi var. Bu merdiven tipi şasi ise ağırlık taşımak için kullanılıyor genellikle. Tırlarda veya ağır taşıma, ağır tonajlı araçlarda merdiven tipi şasiyi kullanabiliyoruz. Yan tarafta gördüğünüz gibi bir X tipi şasi var ve alt tarafta da bir X tipi şasi var. Bu ikisi de aynı şekilde bir X tipi şasi fakat kişinin veya kurumun kullanışına göre değişiklik yapılıyor. Peki bu ikisinin arasındaki farklar hakkında bir düşünceniz var mı? Belirtmek ister misiniz? Yazabilirsiniz, mikrofonu da açabilirsiniz varsa bir fikriniz. Yoksa ben açıklamaya geçeyim. Burada gördüğünüz gibi X tipi şasinin ortasında bir kutu sistemi var. Bu kutu sistemi aracın belirli yönlere hareketini sağlamak için, yani belirli yönlere hareket etmemesi için ortada bir dayanma kapasitesi sağlıyor. Ve bu dış tarafta gördüğünüz de bir X tipi şasi.
Burada da orta tarafta bir X tipi var fakat bunlar birbirinden ayrılıyor bir yerde. Çünkü bu birazcık dış taraflarda daha fazla parçalar var. Gördüğünüz gibi bu daha ağır oluyor. Fakat bunda parça sayısı azalmış. Çünkü bu spor araçlarda kullanılıyor. Spor araçlarda kullanılmasının nedeni de bizim için daha çok verim sağlıyor. Yani bizim için daha hafif oluyor ve daha hızlı bir araç elde edebiliyoruz. Bu sağ alt kısımda gördüğünüz space frame şasi, yani kafes sistemiyle oluşan şasi sisteminde ise aracımız çok hafif oluyor. Bu genellikle Formula 1 yarış araçlarında kullanılır. Gördüğünüz gibi burada montajlar çok zordur. Burada boru profiller kullanılmış. Boru profili nedir diye düşünürseniz silindir şeklinde profilleri düşünün, uzun boruları düşünün ve bunların içinin boşaltılmış hali. Bunları kaynaklamak çok zordur. Onun için bu sistem genellikle kullanılmaz. Yani üst düzey yerlerde kullanılır. Yarış yerlerinde veya maliyeti çok yüksek olduğu için bütçesi yüksek olan takımlar tarafından kullanılabilir. Biz peki tasarım konusunda neye dikkat ediyoruz? Biz tasarım yaparken imalat ve montaj ilişkisine dikkat ediyoruz. Bu imalat ve montaj ilişkisi nedir peki? Biz burada baktığımız zaman imalata bakalım öncelikle. İmalatta şu orta kısımda gördüğünüz bir kutu var demiştim size. Bu kutuyu biz üretebilir miyiz? Bu kutuyu biz dışarıdan temin edebilir miyiz? Veya bu kutu üstünde değişiklikler yapabilir miyiz? Bu bizim için imalat sürecine giriyor. Biz bunu imal edemezsek böyle bir tasarım yapmamızın bizim için hiçbir anlamı kalmayacak. Yaptığımız tasarım boşa gidecek. Montaj ilişkisine baktığımızda ise burada gördüğünüz gibi alt kısımda boru profillerden oluşan bir space frame şasi söylemiştim. Kafes sistemiyle oluşan şasi. Bunda da montaj ilişkisi çok zordur. İki tane boru profili birbirine montajlamak çok zor olduğu için biz tasarım sürecinde bunların montaj ilişkisini düşünmek zorundayız. Eğer montajlayamayacaksak ve imal edemeyeceksek, onları elde edemeyeceksek bu tür tasarımları yapmamız bizim için hata olacaktır, zaman kaybı olacaktır. Aynı zamanda bunların üretim konusunda da bakmamız gerekiyor. Yani üretilebilir mi, imal edilebilir mi? Biz bu sene çalışmalara başlamadan önce herkes farklı şasi tipleri çıkardı ortaya. Çıkardığımız şasi tiplerinde ise benim çıkardığım örnek olarak başlangıç şasi tipi olarak 4 tane şasi tipi vardı. Bunlardan birincisini gördüğünüz gibi X tipi şasiye birazcık benziyor. Ama X tipi şasi anlamına gelmiyor. Bu orta tarafta sadece koltuklara destek olması açısından iki tane profil bükülmüş. Ama bunun üretim konusu bizim için zordu. Çünkü biz buraları bu derecede bükemeyecektik kullandığımız profili. Biz bükemeyeceğimiz için ve dış taraftaki profilleri de bu şekilde bükemeyecektik. Onun için biz bunu kullanmaktan vazgeçtik.
İkinciye baktığımızda ikinci kısımda da gördüğünüz gibi yine orta tarafta bir çapraza benzer destekler var. Bu desteklerin üretilmesi çok zor olacak. Çünkü buralar büküldüğü için burada parçada bozulmalar meydana gelecek ve üstüne gelen yükü kaldırması zorlaşacak. Aynı zamanda şuralardan da kaynak yapıldığı için bu parçanın dayanımı azalacak. Onun için bu tür bir şasiyi de kullanamazdık. Üçüncü şasi tipine baktığımızda ise örnek olarak burada boru profilden üretilmiş bir şasi, tasarlanmış bir şasi var. Bu şasi üretim konusunda dediğim gibi parçaları çok kolay bulabiliriz. Fakat bu parçaları birbirine montajlaması oldukça zordur. Çünkü bunlar boru profil, bunların kaynaklanması biraz ustalık gerektirir ve maliyet gerektirir. Biraz da bütçe ayırmamız gerekiyordu. Böyle bir riske de girmedik ve son olarak şu şekilde merdiven tipi şasiye benzeyen bir şasi tipi tasarlamıştım. Bunda da baktığımızda profiller birbiriyle yapboz gibi bağlantı şeklinde görüyorsunuz. Bu kadar çok bağlantı olduğu zaman bizim dayanımımız düşecek, çok fazla kaynak olacak. Son olarak burada şasinin kütlesi ve güvenlik faktörü var. Bunlar da aslında analiz kısmına giriyor son olarak baktığımız yerde. Bu şasinin kütlesini analizle bakmıştık. Aslında verimlilik yarışı olmasa kütle bizim için pek önemli olmayacak ama biz verimlilik üstüne çalıştığımız için ne kadar hafif olursa bizim için o kadar iyi olacak. Tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi sorularınız varsa ilerleyen yıllarda kullanmak için yapacağınız veya aklınıza takılan bir şeyler varsa onları sorabilirsiniz. İster mikrofon açabilirsiniz, istiyorsanız da chat kısmına yazarsanız sizlere yardımcı olalım, bilgilendirelim.
Hocam hangi malzemelerin bizim üretmemiz gerekiyor? Mesela batarya üretemeyiz ama hani yapamayız. Hangi malzemeleri bizim yapmamız gerekiyor?
Şasi kısmında sizin üretebileceğiniz aslında pek bir şey yok. Bu profilleri hazır almanız gerekiyor. Yani alüminyum 6061 T4 serisini kullanıyoruz zaten. Bunları alüminyum firmalarından alabilirsiniz. Fakat ilerleyen bölümlerde, yani süspansiyon bölümünde vesaire, direksiyon bölümünde burada sizin üretebileceğiniz parçalar olacak. Bunları da arkadaşlarımız bahsedecek sizlere. Şasi analizinde veya neden bunu yaptık diye sormak istediğiniz bir şey var mı? Örneğin buradaki tasarımlar konusunda farklı farklı tasarımlar var. Bu tasarımlar için takıldığınız yerler var mı? Düşünceniz, fikriniz. Alt kısmı demirden yapılmıyor. Tamamen bu gördüğünüz, şu şekilde gördüğünüz profillerin hepsi alüminyum malzemeden yapılıyor. Alüminyumun da kendi içinde ayrılan serileri var. Alüminyum 6061 kullandık biz burada. 6061'in T4 serisi. Bu bizim için hafif ve dayanıklı. Yani bizim istediğimiz yükü kaldırabilecek düzeyde ve istediğimiz hafifliği de sağlıyor. Onun için bu şekilde alüminyum kullandık.
demir veya döküm malzeme kullansak çok daha dayanıklı olur. Ama o zaman sunumda da söylediğim gibi kütlesi 20 kilogram değil de 100 kilogram olurdu, 150 kilogram olurdu. Bu da bizim yarışlarımız için pek mantıklı bir tasarım olmazdı. Başka sorusu olan var mı arkadaşlar?
Hocam bütçemizi bizim okulumuz belirliyor değil mi?
Bütçeyi okul belirlemiyor aslında. Bütçeyi sordun değil mi?
Evet hocam, hani siz dediniz ya bütçesi çok olan takımlar. Bütçe sabit mi yoksa farklılık gösteriyor mu?
Bütçe TÜBİTAK'ın sizin yazdığınız raporlara göre, gelişiminize göre belli bir bütçe sağlıyor. Bu yıl ne kadardı? 25 bin lira civarı bir size hibe desteği veriyor yarışlara katılmanız için. Ama bu 25 bin lirayı hem elektrik kısmında kullanmanız lazım, hem kabuk kısmında hem de şasi kısmında kullanmanız lazım. Onun için bu profiller için kendinize bir sponsor bulabilirsiniz. Yani sponsor size yardımcı oluyor. Onlarla birlikte çalışıyorsunuz. Onlar siz de ilerleyen zamanlar için kendinize sponsor bulursanız iyi olabilir. Belki okulunuz da sizlere belli bir maddi destek sağlayabilir. Diğer üretim koşulları zaten çok maliyetli. Dediğim gibi burada gördüğünüz boru profillerden oluşmuş bir space frame vardı. Kafes sistemi. Bunun kaynaklanması da çok zor. Üretilmesi de maliyeti de çok fazla. Onun için bunları biz tercih etmedik. Bizim bütçemiz sınırlı olduğu için elimizdekilerle en iyisini yapmaya çalıştık. Var mı başka soru arkadaşlar? Toplantıya katıldığınız için standart arabalarda hangi tip şasi kullanılıyor? Standart arabalarda kullanılan şasi tipleri yerine göre değişiyor. Örneğin bir binek araç kullanacaksanız siz bu merdiven tipi şasiyi biraz değiştirip kullanabilirsiniz ama biz bir hızlı spor araba istiyoruz diyorsanız bunun için burada gördüğünüz bir X tipi şasiyi kullanabilirsiniz. Bakın burada fazla profil yok. Yani sadece boydan boya bir yük taşıyacak profil var. Onun dışında profil yok. Bu hafif olacak ve spor araçlarda hem konfor hem de hız sağlayacak. Tabii burada gördüğünüz şasi tiplerinden çok daha fazlası var. Bunu meraklı arkadaşlar kendi araştırırsa çok daha iyi şasi tipleri görebileceğini söyleyebilirim. Tekerler neden ince? Tekerler belli standartlar koşulunda yapılıyor. Biz bu sene hatta Teknofest'in kendi sponsoru var. Lastiklerimizi onlar gönderecek. Biz onlara göre üretilmiş tekerleri kullanacağız zaten ve sürtünmenin de az olması için, yani lastik ne kadar büyük olursa, teker ne kadar büyük olursa sizin sürtünmeniz de bir nevi o kadar fazla olacak. Bu nedenden dolayı ince tekerler kullanılması daha mantıklı olacak bu süreçte.
Hocam benim sorum şu olacak. Mesela biz onu üreteceğiz ya. Bunun için mesela nasıl bir program izleyeceğiz? Mesela kaç ayımıza ayıracağız veya mesela belirli bir saatler arasında mı çalışacağız yoksa belirli olmayan bir saatlerde mi?
Şimdi ben burada size belirtmiştim. Burada bizim tasarım, imalat ve montaj ilişkisi konusunda biz ilerlemeye başlıyoruz. Bu süreç tabii bir aylık bir süreç değil. İlk başta bu tasarıma, bu çalışmaya başlamadan önce sizin öncelikle bir şasi tiplerini araştırmanız gerekiyor. İlk olarak tasarım konusundan önce burada gördüğünüz şasi tiplerini araştırmanız gerekiyor, klasikleşmiş. Bu ortalama sizin zaten 2 haftanızı alacaktır. Ve sonrasında sizin bunlar için imalat kısmına bakmanız gerekiyor. Biz buradaki şasilerden hangisini imal edebiliriz, hangisini oluşturabiliriz? Sunumda da söyledim. Bu X tipi şasinin orta kısmını oluşturmak çok zor. Burada bir tork kutusu var moment için. Bu kutuyu oluşturmak çok zor. Bu imal edilemez. Böyle bir tasarım yaparsanız sizin için zaman kaybı olacak. Sonrasında bunların montajlanabilir olması önemli. Burada ilk başta çizdiğim 4 tane örnek şasi tipi vardı. <clears throat> Burada montaj konusunda boru profiller montajlanamaz. Yani montajlanır ama çok zor olur dedik. Ve bu iç kısımda gördüğünüz gibi ben burada profilleri bükmüştüm. <clears throat> Bu bükülen profiller dayanımı azaltacak. Ve bu alüminyum serisini bu kadar bükmek çok zor. Bükülürse kırılabilir veya dayanımı çok azalır. Onun için bu şekilde bir tasarım da yapamazsınız. En az bir 2-3 aylık bir çalışma sistemi gerekiyor. X tipi şaside 4 teker değil ortasına bir teker ekleyip 5 teker kullansak verimlilik artmaz çünkü siz o tekeri sadece destek olarak kullanıyorsunuz. Sizin motorunuz sadece arkadaki bir tekere bağlı. Arkadaki bir tekere bağlı olduğu için sizin 5 teker yapmanız sizi hiçbir yere, yani size hiçbir fayda sağlamaz. Sadece sürtünmeyi de arttırırsınız. Araç üstündeki yükü de arttırırsınız. Hiçbir anlamı olmaz 5 teker yapmak. Şasi tasarım sürecinde ek bilgi istiyorsanız mentörümüz burada. Ona da sözü bırakabilirim yardımcı olması için.
Hocam yani süreç kısmı benim şurada aklımı karıştırıyor. Bizim hem hani sınavlarımız olacak hem işte ne bileyim bir ders çalışma süremiz olacak. Yani o süre biraz benim aklımı karıştırıyor.
Biz bu çalışmalara zaten Ağustos ayı gibi başlıyoruz. Ağustos ayından sonra biz de üniversite öğrencisiyiz. Bizim de derslerimiz var zaten. Biz Ağustos ayında başladıktan sonra ortalama bir Eylül, Ekim, hatta Ekim sonları Kasım'a kadar biz tasarım araştırması yaptık sadece. Yani günlük ikişer saat ayırarak, birer saat ayırarak çok rahat tasarım süreci yapabilirsiniz. Yani derslerinizi de aksatmaz ama sınav süreçlerinde, sınav zamanlarında bu çalışmalara ara verebilirsiniz. Bizler de öyle yapıyoruz. Örneğin 2 haftalık bir sınav sürecimiz oluyor. Biz 3 hafta boyunca bunları bir kenara bırakıyoruz aslında. Tam bırakmıyoruz aslında. Biraz zaman ayırıyoruz ama önceliği derslere verdikten sonra günlük birer saat, ikişer saat ayırarak çok rahat araştırmalar yapabilirsiniz. Bunlar için yani günlük 5 saat, 6 saat ayırmanıza gerek yok. Ama süreç ve işleyiş bu şekilde. Öncelikle bir profil belirlemeniz gerekiyor. Malzeme belirlemeniz gerekiyor kendinize. Yani biz belki bizim kullandığımız malzemeden daha iyisini bulabilirsiniz araştırma yaparak. Hem daha hafif olur hem daha dayanımlı olur. Sizin de istediğiniz tarza benzerse, yani istediğiniz şasiye de uygunsa o profilde kullanabilirsiniz. Bir sorun olmaz. Teşekkür ederiz o zaman sunuma katıldığınız için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Ekranım da geldi sanırım. Arkadaşlar merhaba, ben Mavera Teknoloji takımında mekanik ekipte süspansiyon ekip üyesiyim. Sizlerle bugün süspansiyon üzerine bir irdeleme yapacağız. İsterseniz başlayalım. Hepinizin hemen hemen süspansiyon üzerine az çok bilgisinin olduğunu tahmin ediyorum. İnsan sistemleri üzerinde benzetme yaparsak süspansiyon sistemi bizim eklem bölgelerimiz gibi düşünebiliriz. Süspansiyon nedir? Süspansiyon bir taşıtı tekerleklerine bağlanan, ikisi arasında göreceli harekete izin veren lastik, yay, amortisör ve bağlantı sistemidir. Ayrıca bizim aracımızın yüklerini taşıyan ana hatlardır diyebilirim. Bunlar şasiye montajlanmakta ve bu şekilde kullanılmakta. Süspansiyon sisteminin en önemli görevlerine gelirsek, süspansiyon sisteminin en önemli görevleri herhangi bir kasis, engebe ve çukurda araçta meydana gelen titreşimi azaltmak, sizin sürüş konforunuzu arttırmak, içeriye gelen darbeyi azaltıp daha stabil bir sürüş sağlamanızı sağlayan bir sistemdir. Bu sistemin asıl amacı aracın lastikler ile yol arasındaki sürtünmeyi maksimum yaparak sürüş stabilitesini korumak ve dönüşlerde kusursuz bir şekilde yapmanızı sağlamaktır. Buna kısaca duymuşsunuzdur zaten. Yol tutuşu diyoruz. Süspansiyon çeşitleri bağımlı ve bağımsız olmak üzere iki grupta inceleyebiliriz.
Bağımlı süspansiyon sistemleri şekilde gördüğünüz gibi sağ ve sol tekerlekler birbirine aks ve kovanla birbirine bağlamakta ve herhangi bir engebeye geldiğinde mesela sol tekeriniz bundan sağ tekeriniz de etkilenmekte. Ama bağımsız süspansiyonda böyle bir sıkıntı yoktur. Tekerlekler birbirinden bağımsız olarak yol ve darbelere de sönümleme yapmakta. Şimdi isterseniz bağımsız süspansiyon sistemlerinden bir iki tane sisteme bakalım, inceleyelim sizlerle beraber. MacPherson süspansiyon sistemini görüyorsunuz şu anda. MacPherson süspansiyon sistemi teleskopik bir yay amortisörü üzerinde dönen mesnet olarak kullanılan bir otomobil süspansiyon sistemidir. Modern araçlarda oldukça yaygındır bu sistem. Şekilde gördüğünüz üzere. Bunlar tek salıncaklı diye geçiyor. Bir sonraki sistemde çift salıncaklı olmak üzere göreceğiz. Bu MacPherson'ın maliyeti çok daha düşüktür ve en yaygın kullanılan süspansiyon tipi denilebilir. Binek otomobillerde A, B, C segmentlerinin çoğunda bu süspansiyon sistemi kullanılır. Ayrıca rod ayarı yapılırken toe in ve toe out sistemle kolaylıkla yapılabilmektedir. Bunlar üzerine zaten ileriki slaytlarda bu açılar üzerine detaylı bilgilendirmeyi yapacağım. Şimdi bizim de kullandığımız Double Wishbone süspansiyon sistemine gelelim. Double Wishbone çift salıncaklı anlamına gelmekte. Bu hafif ticari araçlarda kamyonetlerin ön süspansiyonlarında kullanıldığı gibi günümüzde lüks araçlarda da kullanılmakta. Lastikler sürekli asfalta 90 derece yapmaz. Sağa ve sola yatarak kamber verilebilir. Bu da sizin daha kolay manevra yapabilmenizi ve stabilitenizi de arttırır. Burada da resimde gördüğünüz gibi çift salıncaklı süspansiyon sisteminin eleman şeylerini görüyorsunuz, elemanlarını görüyorsunuz. Bu yeşille gördükleriniz arkadaşlar bizim salıncaklarımız alt ve üst olmak üzere iki tane double wishbone'la. Bundan dolayı zaten çift salıncaklı double wishbone ismini alıyor. Bu bağlantı direksiyon rot kolu uzunluklarıyla ayarlarıyla oynayarak ön düzen açılarını ayarlayabilirsiniz. Demin de bahsettiğim üzere ileriki sayfalarda zaten ön düzen açılarıyla ilgili bir bilgilendirme yapacağım. Araçlarda yalpalama yapsa bile lastiklerin yol teması bu süspansiyon sisteminde maksimumdur. Daha fazla kamber verebilirsiniz. Tekerlek kamberi yalpalamadan çok az etkilenir. Bu önemli avantajlarından biridir. Yol tutuşu bir önceki incelediğimiz MacPherson süspansiyon sistemine göre çok daha iyidir. Çok iyi performans veren çift salıncaklı süspansiyonların dezavantajı fazla sayıda karmaşık bir yapısının olmasıdır. Bundan dolayı maliyetimiz MacPherson'a göre çok daha fazladır. Deminkinde gördüğünüz üzere tek salıncak vardı. Burada çift salıncak var. Resimde daha iyi görebiliyorsunuz.
Daha önceden de MacPherson ve Double Wishbone'dan bahsettiğim üzere bazı açılardan ve ön düzen geometrisinden bahsetmiştim. Bunlar kamber, kaster, toe açıları, kingpin açıları. Bunlar sizin <clears throat> sürüşte direksiyon, ondan sonra süspansiyon sisteminin açılarıyla oynayıp maksadınıza göre kullanmanızı yarayan açılardır. İsterseniz tek tek bir inceleme yapalım. İlk olarak kamber açısıyla başlayalım. Kamber açısı resimde de gördüğünüz üzere sizin lastiğinizin eksenel olarak asfalta dik bir şekilde mi ya da yatık bir şekilde mi olduğuna göre değişen açımızdır. Mesela ortada görüyorsunuz sıfır kamber tam 90 derece yapmakta. Solda gördüğünüz negatif kamber dışarı doğru basmakta, pardon içeri doğru basmakta. Pozitif kamberin dışarı doğru basmakta. Kamber açısı bir aracın tekerlekleri tarafından yapılan açıdır. Spesifik olarak önden veya arkadan bakıldığında direksiyon için kullanılan tekerlekler dikey ekseni ile aracın dikey ekseni arasındaki açımızdır. Bu negatif kamber, sıfır kamber ve pozitif kamberin kendilerine göre avantajları ve dezavantajları bulunmaktadır. Biz aracımızda sıfır kamber kullanıyoruz. Pozitif kamberin kullanıldığı yerler genellikle şu bir önceki resimde de gösterdim. Bizim porya malzememizde mile gelen kuvveti azaltmak için pozitif kamber kullanılmakta. Negatif kamber genellikle daha iyi yol tutuşu olan araçlarda, güncel araçlarda kullanılmakta. Bu sizin manevra kabiliyetinizi arttırmakta diyebilirim. Bir diğer açımıza geçelim isterseniz. Kaster açısı. Kaster açısını aslında şey gibi düşünebilirsiniz. Hani koordinat sisteminde birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü bölgeler vardır biliyorsunuz. Kosinüs fonksiyonu gibi düşünebilirsiniz. Eğer sizin açınız birinci bölgede ise pozitif, ikinci bölgede ise negatif kaster vardır. Sıfır kasterde de gördüğünüz gibi 90 derecelik bir açı yapmıştır eksene. Kaster açısı sayesinde dönüş sırasında direksiyon kolay bir şekilde toplanmaya yarar. Yani şu anda kullandığımız araçlarda da mesela sağa doğru dönüş yaptıktan sonra direksiyonumuz kendisini toplar. Bunun sebebi kaster açısıdır. Bu da sizin gene kolay manevra yapmanızı sağlayan açıdır diyebilirim.
Toe açılarına geçelim. Ortada gördüğünüz toe zero, sağda gördüğünüz toe out, soldaki de toe in. Taşıt düz yolda ilerlerken hareket eden tahrik hareketlerinin yükün etkisiyle ön tekerlekleriyle arka tekerleklerin araçta genellikle dışa doğru açılmasına, önden çekişli araçlarda ise içe doğru kapanmasına. Bu nedenle önden çekişli araçlarda ön tekerleklerde toe out, arkadan çekişli araçlarda ise genellikle toe in kullanılır. Gördüğünüz üzere toe zero'da lastikler birbirlerine paralel bir şekilde, eksenleri paralel bir şekilde uzanıyor ama toe in ve toe out'ta böyle bir şey bulunmamakta. Şimdi bir diğer açımıza geçelim. Kingpin açısı. Burada gördüğünüz direksiyon ekseni ile dikey ekseni arasındaki açıdır. Direksiyon eksenimiz bizim direksiyon döndürüldüğünde tekerleklerin dikey olarak etrafında döndüğü eksendir. Kingpin açısı aslında sizin lastiklerinize herhangi bir kuvvet geldiğinde ona karşı dayanımını sağlar. Ayrıca kaster açısında anlattığım gibi direksiyonunuzun toplanmasında yarayan Kingpin açısıdır diyebiliriz. Şimdi tasarımda ve analizde kullandığımız programları söyleyeyim. Biz tasarımlarımızı, modellerimizi CAD programı olarak SolidWorks veya Autodesk'in Fusion 360 programını kullanıyoruz. Bu tasarımlarımızı yaptıktan sonra ANSYS programında analiz edip elimizde verilerimizi biriktiriyoruz. Ona göre tasarımımızın hangisi olduğuna karar veriyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer sorularınız varsa 5 dakika sonra diğer oturumda görüşelim.